Cihangir. Böyle bir dinozor varmış. Oğlum. Aa, korktuk mu? Aa, bu ne böyle? Cihangir. Hadi. Aa, ay. Aa, burada dev kayaklar var. Cihangir. Ay. Hadi gel gel. Hop. Vay, burası ne kadar güzel. Hadi atla. Hop. Bravo sana. Bravo. Hadi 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 hadi. Ay, ay. Hop. Cihangir hadi bin. Bin ona. Bak hepsi dönüyor. Korsan.
Defne ve Semra süreniz doldu. Defne ve Semra süreniz doldu.
Nereye gidiyorsun? Basamaklardan çıkacaksın. Burada korsanlar varmış. Hadi gel. Çok güzel. Cihangir koş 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 koş. Koş Cihangir. Arabalara koş, arabalara. Cihangir. Oo, arabalara bak. Koş koş koş. Aa! Koş koş, sen de koş. Ay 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 ay. Cihangir koş koş koş. C yap, C yap, C.
C. Ay, ay, C. Oo Cihangir, yolculuk nereye? Kaptan Bey. Yolculuk nereye? Nereye gidiyoruz? Balık tutacak mısın? Balık, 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 balık. Hadi. Evet. Uuu, yüzüyoruz. Evet. Çevir. Evet, adalara gidiyoruz şimdi. Balıkları yakalayacağız. Balık. Oh, wow, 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 wow. Evet, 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 evet. Hadi karaya yaklaştık. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Koş, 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 koş. Kaptan Cihangir Bey, hadi. Evet, evet. Hadi. Kaptan Cihangir. Evet, hadi. Aa. Aa. Düt düt düt, çekilin yoldan. Kaptan Cihangir geliyor. Evet, balıkları yakalamaya geliyoruz. Kaçın yoldan. Woo! Bang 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 bang. Bang bang. Bang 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 bang. Cihangir. Cihangir. Bang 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 bang. Cihangir. Bang bang bang. Bunu ben sürmüyorum değil mi? <laughs> Bang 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 bang. Cihangir. Bang bang bang. Ay, gidiyoruz. Aa, nereye geldik? Aa, bunlar ne? Uuu. Cihangir. Cihangir. Bang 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 bang. Hadi vuralım, onu vuralım. Bum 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 bum. Guguk guguk. Guguk. Aa, çok güzel. Cihangir. Oo, guguk. Oo, aslanlar var. Oo, maymunlar. Aa. Aa, bu niye böyle kızmış burada? Cihangir. Cihangir. Tabancamızı koyalım böyle. Bak burada ne varmış bak. Koyalım hadi. Onları vurmayalım. Onlar güzel hayvanlar. Ay, fil, fil orada. Ha, başka ne varmış? Aa, bu neymiş böyle oturmuş buraya, zürafa mı acaba? Oo, oo, oo. O flamingo mu acaba? Aslan göreceğiz şimdi. Aslan. Oğlum aslan bak. Ay, bu da sincap mı acaba? Bunlar kartal mı kuş mu acaba? Oo. Maymuncuk. Cihangir. Aman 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 aman. Aa, bu ne böyle? Oo.